Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mete. Karma Kripto kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bu videomuzda sizlere bahsetmek istediğim şeylerden birisi arkadaşlar, bu Telegram uygulamaları üzerinden nasıl onlarca, yüzlerce, belki binlerce dolar kazanabilen insanlar bu paraları nasıl kazanıyorlar? Bunun detaylarına değineceğim bu videoda. Hangi projeye güvenmeliyiz? Hangi projeye vakit harcamalıyız? Daha çok bu videomuzda bunlara değineceğim ve elimden geldiğince de sizlere bu konuda bilgilendirmeye çalışacağım. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Evet, şu anda zaten halihazırda Instagram Reels'leri üzerinde, TikTok'ta olsun, sosyal medya üzerinde olsun, Twitter'da olsun vesaire. Şu anda Telegram uygulamaları çok rağbet gören uygulamalardan bir kısım kripto sektörü üzerinde. Ki zaten geçen günlerde de Hamster Kombat TT olmuştu Twitter üstünde. Peki bu projelerin güvenilir olup olmadığını nasıl bulacağız veya nasıl bunlardan emin olacağız veya yani bize bir geri dönüş olup olmayacağından nasıl emin olacağız? Arkadaşlar bu yapabileceğiniz araştırmaların en basit olanlardan birisi. Şimdi herhangi bir proje diyelim. Burada benim yapmış olduğum zaten proje sol tarafta görmüş olduğunuz gibi bir sürü proje var. Hangisinin bize bir getirisi olabileceğinden %100 eminim diyemem. Neden diyecek olursanız çünkü yani proje sadece hype yakalamak için bir şeyler paylaşabiliyorlar. Sadece insanları ve kendi projelerinin reklamlarını yapmak için bu tarz şeylere başvurabiliyorlar. Ondan dolayı bu tarz projelerden arkadaşlar güvenilir olabileceğini, yani zaten bu sektörde hiçbir projeye %100 güvenemezsiniz. Ama projenin sürdürülebilir olduğundan, güvenilir olduğundan, gerekirse yatırım yapılabilecek bir proje olduğundan emin olabilmeniz için, bu projeye karşı güven duyabilmeniz için özellikle dikkat etmeniz gereken kısımlardan birisi arkadaşlar sosyal medya platformları. Sosyal medya platformlarında bu projeler kimleri takip ediyor? Kimler bu projeleri takip ediyor? Sosyal medya platformlarında aktifler mi? Düzenli paylaşım yapıyorlar mı? Yaptıkları paylaşımlar nasıl etkileşimler alıyor? Veya bu projenin sürdürülebilirliği nedir? Tokenomics'i var mı? Yol haritası var mı? Bu tarz bunun gibi detaylara bakmanız gerekiyor bir projeye başlarken. Sonrasında zaten sonrasındaki tamamen bu projeye girdiğinizde başlayacak olduğunuz, daha doğrusu bu projelere girdiğinizde sizin yapmanız gereken en önemli kısımlardan birisi artık referans sistemi varsa kendinize olabildiğince referans kasmak veya referans bulmak veya olabildiğince düzenli bir şekilde bu uygulamayı sürekli olarak kullanmanızdır. Şimdi mesela en küçük örneğinden verelim arkadaşlar. Blum. Ben Blum'a arkadaşlar ilk zamanlardan giren kullanıcılardanım. Yani bu milyon kullanıcılardır, 10 milyonlardır, 20 milyonlardır falan. Biz girdiğimizde 10 bin, 20 bin, belki maksimum taş çatlasa 100 bin kullanıcı falan olduğu zamanlardı bunlar. Blum arkadaşlar söylendiği üzerine ve etrafta dolandığı dedikodular üzerine, yani söylentiler üzerine arkadaşlar Blum'un ekibi, yani kurucu ekibi arkadaşlar eski Binance çalışanları. Bu aynı şekilde Pixelverse kısmında da aynı şekilde. Pixelverse'ün yönetici ekibi de arkadaşlar eski Binance kullanıcıları. Eski Binance ekibinden. Bundan dolayı Pixelverse ve Blum'un Binance üzerinde listelenme ihtimali yüksek. Neden diyecek olursanız zaten T1 borsalar dışında T2 borsalarda bu tarz projelerin listelenmesi çok da bir iş yapabilecek kısım değil. Ondan dolayı Blum ve Pixelverse'e bir nebze diğer projelere karşı daha sıcak bakıyorum. Neden diyecek olursanız hem kullanıcı sayısı şu an daha az diğer projelere göre hem de daha mantıklı, elle tutulur ve sunulur şeyler sunuyorlar bizlere. Onun dışında YesCoin'den çok yüksek bir beklentim yok. Neden diyecek olursanız arkadaşlar hem çok yüksek yani başladığı zamanlarda çok önem vermemiştim YesCoin'e. Çünkü beğenmemiştim projeyi kendi açımdan. Onun dışında da şu anda çok yüksek ve fazla kullanıcı var. Ondan dolayı çok da bir beklentiye girmemek gerekiyor benim şahsi düşünceme göre. Ki en önemli kısımlardan birisi arkadaşlar Hamster Kombat. Yani Hamster Kombat'tan neredeyse hiçbir beklentiniz olmasın. Neden diyecek olursanız arkadaşlar çünkü şu şekilde söyleyeyim. Söylenene göre yani Hamster Kombat kısmında arkadaşlar 150 milyondan fazla kullanıcı olduğu söyleniyor. Ve yani Hamster Kombat üzerinden yani Hamster Kombat'tan gelecek olan airdrop'la birlikte hiç kimse milyon olamayacak. Yani çünkü çok abartı sayılar var şu anda Telegram uygulaması üzerinde ve bu tamamen bu hurafenin başlanmasının sebebi de tamamen Notcoin'in çok yüksek meblağlar dağıtmasıydı. Bundan zaten bizim kanalımızdaki bizim takipçilerimizden de güzel kazananlar oldu. Ama dediğim gibi arkadaşlar Hamster Kombat'tan herhangi bir beklentimiz yok. Ama yapıyoruz. Ne olacağını bilemeyiz çünkü bu sektör içerisinde. Onun dışında zaten bu airdrop kısmında kendi özel olarak oluşturduğum bir dosyam var arkadaşlar. Burada bir nebze gözüme kestirdiğim projeleri, yaptığım projeler mevcut. Eğer bu dosyaya da erişim sağlamak isterseniz videolar açıklamalar kısmında zaten bu dosyanın linkini paylaşacağım sizlerle birlikte. Buradan da istediğiniz hangi projeye vakit ayırmak isterseniz devam edebilirsiniz. Yani onun dışında arkadaşlar diyebileceğim herhangi bir şey yok şu anlık. Elimizden geldiğince zaten güvendiğimiz ve sosyal medya kısmında yani sosyal medya platformları üzerinde kendi projelerini destekleyici yönde harekette bulunan projeleri zaten kendi kanallarımız üzerinde, sosyal medya platformlarımız üzerinde paylaşıyoruz biz. Burada da zaten kanallarımız mevcut. Açıklama kısmında Telegram kanallarımızın katılım linklerini de bırakacağım. Hem bu tarz projelerin ilk sizlerin haberinizin olması daha kolay olur. Hem de bizlerle birlikte daha yeni projelerde erken de başlayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar diyebileceğim bu videomuzda şu anlık herhangi bir şey yok. Bu tarz videoların devamlı gelmesini isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.